Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Erkan Meriç paylaşımıyla sizlerin karşısındayız. Oyuncumuzdan gelen fotoğrafı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Oyuncumuzun bu rengarenk kareleri fanları tarafından beğenilerek karşılandı. Şimdilik gelen fotoğrafları birlikte izleyelim. Adını Sen Koy dizisinin popüler oyuncusu olan Erkan Meriç'in en güzel fotoğraflarını seçerek sizler için sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.